Özel Fatih Erkek Koleji'nin harcına onun alın teri ve gözyaşı karışır. Sonlu dünyada sonsuz ahirete yetecek azık kazanma telaşı beraber çalıştığı arkadaşlarını da etkiler. İşlerin biraz aksaması durumunda Hacı Kemal Erimez yerinde duramaz.
Vallahi eğer bir işi yetiştiremezsek ya ağır ağır gidersek kıyameti koparırdı. Evvela bu hizmete karşı bir hiyanettir. Yani onu bastırır evvela. Siz hainlik yapıyorsunuz. İhanet ediyorsunuz. Bu zamanında olacaktı, bitecekti vesaire gibi. Bizi devamlı, sade beni değil yani kimle olduysa aynı şekilde birden sinirlenir, kızar.
Kendi insanınızı yetiştirmek için okul açacaksınız. Bütün Müslümanlar okul açsınlar. Türkistan'dan Maveraünnehre kadar, oradan Cebelü Tarık Boğazı'na kadar, oradan bir zaman.
Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin gösterdiği hedeflere ulaşabilmek için dünyayı ve kendisine ait hayatı bir kenara bırakır. Artık yarış atları gibi sürekli bir koşudadır.
Hep kafasında şu hülya vardı. Öyle bir şey olayım ki bir at gibi koşturayım ve bir yerde çatlayıp öleyim.
Ama işte oraya gelince HOCAEFENDİ ile o nasıl ki kestane pazarında işte tanışıyorlar bir vesileyle. Beraber kalıyorlar. İşte bir ufak bir odada beraber kalıyorlar. Anlatırdı onu böyle. 4 kişi yatsak birbirimize ayaklarımız değerdi diye. İlk dershane diyeyim orada. Ondan sonra hizmet tabii gelişiyor yavaş yavaş. Ondan sonra tabii İzmir'den işte İstanbul derken, Ankara derken, Van derken işte bütün sonra ülke dışına kadar. Yani şimdi bir insana bir şey de hani böyle derler, bir hizmetin delisi falan diye koşarsın, her işi terk edersin. Yani bazı halkların derler ya bu adam ne işini gücünü bırakmış. İşte ona koşuyor, buna koşuyor gibi. O artık bizimkisi onun da çok daha üstüne hani tabir edilmez ama bu hizmetin delisi değil, zır delisi olmuş.
Fethullah Gülen HOCAEFENDİ, tarihin şerefi olmuş yüce milletimizin yeniden şahlanışı için sürekli yeni ufuklara yelken açmakta, Hacı Kemal Erimez ve onun gibilerde devamlı bir fiili dua yaşamaktadır. Büyük fedakarlık ve gayretlerle Fatih Koleji o öğretim sezonuna yetiştirilir.
Kolej 9-10 bin metrekare bir bina. Orada belki bizden beraber günde orasını 10 defa, 15 defa dolaşır. Ben de aynıydım zaten o zaman da, bir oraya bir buraya tabii inşaat var. Bir an evvel yapılmasını, bitmesini arzu ediyordu ve devamlı da bizi zorluyordu yani. Burası çabuk bitsin, eğitime açılsın, bitsin ve hakikaten de yani onun gayretleriyle yetiştirdik. O şeyde de açılma tarihinde de okul açıldı. İşte o zaman tabii o günlerde çok memnun kalmıştı kendisi.
Ondan sonra da artık okul hizmetlerine devam etti.
Çocuklar orada İstiklal Marşı söylerken Kemal abi bir köşede hıçkıra hıçkıra ağladığını ben çok görmüşüm.
Hacı Kemal Erimez devamlı duadadır. Bitip tükenme bilmeyen gayreti bir duadır onun için. Ve lisani duaları, fiili dualarını destekler. Sağlık durumu pek elverişli değildir. Şekeri vardır. Prostat zaman zaman sıkıştırır. Kalbi hastadır. Halinden hiç şikayetçi olmaz. Günde 3-5 saat uykuyla yetinir. Gece gündüz demeden büyük bir heyecan, aşk ve şevkle çalışır durur. Nerede bir hizmet varsa Hacı Kemal Erimez oradadır.
Kemal abi hizmetin her döneminde zannederim en önde olan insandı. 1980 evet yılında 12 Eylül'den önce Barla'da bir otel vardı. Şu anda halen çalışıyor. Böyle soğuk bir Şubat-Mart günü zannediyorum. Teşrif ettiler Isparta'ya birkaç arkadaşımızla birlikte. Bir an önce oranın satın alınması için ne kadar tahallük göstermişti, ne kadar heyecan duymuştu ve ben bir ara Kemal abi dedim, sizin bu kadar isteğinizi karşı taraf hissediyor. Neticede fiyatta dayatıyorlar bakın. Yani birazcık dedim böyle heyecanınızı gizleseniz. Bana verdiği cevap çok enteresandı. Dedi ki üstadımızın yaşadığı, efendim risalelerin telif edildiği beldede hakikaten otel kötü bir durumdaydı. Bu melanet yuvasının dedi bir gün bir saat önce kapanmasını ben dedi milyonlara değer görüyorum dedi. Onun için dedi bu hususta sakın dedi bana bir şey söyleme. Hakikaten bu bir ölçü. Üstadımıza, davaya, Risale-i Nur'a olan saygısını gösteren büyük bir ölçü bana göre. Ve orası Kemal abinin büyük gayretleriyle satın alındı.
Hocam dedi ki bu bursları artırttıralım. Çok talep var. Artırttıralım. Dolayısıyla İstanbul'a gidilmesi lazım. Biz Hacı Kemal abi, Naci Şençekizer diye abimiz vardı. Ben üçümüz İstanbul'a gittik. Yahya Bey'in evinde kaldık. Şimdi Yahya Bey'i 50 bursunu 100 yapmayı söyleyeceğiz. Büyük para. Yani 50 bin lira veriyor ayda, 100 bin lira yaptıracağız. Büyük para.
Bu 12 Eylül şeylerinden evvel, bu 70'li senelerde herhalde, daha evvel, 70'li senelerde. Neyse, Yahya Bey'in evinde misafir kaldık. Kemal abi çok sıkılıyor, dua ediyor. Ya Rabbi yani biz bunu nasıl Yahya Bey'e söyleyeceğiz falan. Neyse o akşam kaldık evde gecelere kadar. Gece muhabbet edildi. Biz bir şey söylemedik. Ertesi gün dükkanında söyleyeceğiz. Sabahleyin kahvaltı yaptık. Arabaya bindik. Onun büyük bir arabası vardı. Ya, rahmetli Kemal abi ona Yavuz Zırhlısı derdi böyle. Yavuz Zırhlısı gibi. Neyse. Arabada gidiyoruz. İşte biraz anlatırken ya Kemal Bey dedi. Niye eveleyip geveliyorsun dedi. Söylesene şunu dedi. Bursları dedi. Katlıyı ver dedi. Katlıyı ver deyince 50 burs 100 oldu.
En büyük özelliklerinden biri muhacir olmasıdır. Kendi evine dahi yılın sadece belirli dönemlerinde uğrar. İnsanlığa hizmeti, hakka hizmete eş tutar.
Çok yani biz mesela öyle bir şey ki 3 ay 5 ay eve gelmediği dönemler olurdu babamın yani. Hiç eve gelmediği dönemler olurdu. Ancak telefon, hatta biz şimdi babamı mesela Valide Hanım ne zaman geleceğim diye bir şey soramazdık biz ve cevap da vermezdi, sormayın derdi. Annem de bilirdi bunu. Yani biz de şey olarak bilirdik, babam güle güle derdi, çıkar giderdi yani. Bazı mesela çamaşırlarını göndertirdi. Ve kendi gelecekse alır, bir daha başka bir yere gider veyahut da biriyle aldırırdı. Yani öyle o şekilde devamlı 3 ay 5 ay olmadığı günler olurdu babamın evde.